Efendim Samsun'a gidelim. Samsun'da bir aile evde eğitim alan çocuklarına öğretmenin şiddet uyguladığını iddia etti. 11 yaşındaki otizmli oğlu için darp raporu alan anne öğretmenden şikayetçi oldu.
Ellerini bu şekilde arkaya getirdi ve sırtını şu şekilde yaslayıp belime doğru çıktı ve belimde oturdu bu uzun süre.
Evde eğitim alan otizmli ve bipolar hastası oğluna iddiaya göre öğretmeni şiddet uyguladı.
Şok geçirdim. Hani eğitimci bir öğretmenin böyle bir yapacağını beklemiyordum.
Samsun'da 11 yaşındaki çocuk 2 aydır evde ders alıyordu. İddiaya göre 11 gün önce dersin ortasında bir anda sesler yükseldi.
Çığlıklar o biçimdi. Anne beni kurtar, kolum acıyor. Sürekli özür dilettiriyordu.
Anne Merve Erdoğan odanın kapısında dondu kaldı.
Elindeki tableti çekip aldı. Ondan sonra ellerinin arkasına bağladı. Sırtına da bastırdı, üzerine çıktı.
İddiaya göre müdahale edip oğlunu öğretmenin elinden kurtardı.
Siz istediniz tableti almayı falan dedi bana. Ama ben çocuğumun üzerine çıktı şiddet uygula demedim.
11 yaşındaki oğluna darp raporu alan aile polise gidip şikayetçi oldu.
Bizim bütün emeklerimizi çöpe atıp gitti. Şu anda hiçbir şekilde öğretmen kabul etmiyor.
Darp olayı yok diyen öğretmen ise anne babası yanındayken sadece kolunu arkaya doğru tuttuk diyerek iddiaları reddetti.
Şurada.